bin dokuz yüz seksen üç yılında yıkılan yapılardan olan Vatan Kahvesi'ni aslına uygun olarak yeniden kent hayatına kazandırıyoruz. Protokolle Vatan Kahvesi'nin kentin kültürel değerlerini tanıtmasını ve gastronomi turizmine katkı sağlamasını amaçlıyoruz. Turizm ve yeme içme sektörüne nitelikli personel yetiştirmek için kahve hazırlama uzmanı programları düzenleyeceğiz.
Kent hafızasında önemli bir yere sahip olan Vatan Kahvesi, Büyükşehir Belediyesi ve Antalya Gastronomi Yatırımcıları ve İşletmecileri Derneği ile birlikte imzalanan protokolle aslına uygun olarak yeniden kente kazandırılacak.
Buradaki hedefimiz buraya gerek sektörel, gerek Antalya geleneksel mutfağının temsil eden yemekleri ve işletmecileri zaman zaman ağırlayarak burada bu kültürü halkla buluşturmak. Bir tarafta da altında ve bahçesinde oturup orada bir soluklanacağı, sohbet edeceği, sosyalleşeceği bir yer hayal ediyoruz. Bu yolda inşallah Antalya'ya çok kalıcı güzel bir eser hediye ederiz.
Vatan Kahvesi'nin Antalya gastronomisine yatırım yapan işletmelere yönelik eğitimler ve atölye çalışmalarının düzenleneceği bir merkez olmasını hedefliyoruz. Protokolümüzün Antalya'mıza hayırlı olmasını diliyorum.
Antalya için çalışıyoruz.